Herkese merhaba. Bugün yeni çıkan iPhone on dördün kutusunu açacağız hep birlikte. Mavi renk bir iPhone on dört. Gayet güzel bir renge sahip. Arka tarafta iki tane kamera mevcut. Geniş ve ultra geniş olmak üzere. İçerisinde geçen sene kullanılan iPhone on üç Pro'larda kullanılan A on beş Bionic işlemci var. beş çekirdekli G P U'ya sahip. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renge sahip. Geçen senenin iPhone on üçleriyle karşılaştırdığımızda kamera çıkıntısının birazcık daha büyüdüğünü görebiliriz. Kamera çıkıntısı hatta birazcık daha değil, bayağı büyümüş. Şöyle masaya koyduğunuzda bayağı bir telefon durmuyor, oynuyor yani yerinde. Onun dışında iPhone on dört Pro'larda kullanılan Dynamic Island özelliği bunda yok. iPhone on dört Pro'lardaki yüz yirmi hertz ProMotion ekran da yok. Kameradan bahsedecek olursak, geçen seneye göre eklenen hareket modu özelliği var. Hareket modu sayesinde bir nevi gimbal'a dönüşüyor. Yani dijital crop yaparak videonuzdaki sarsıntıları engelleyebiliyor telefon. dört K altmış F P S çekim yapabiliyor. Ön kamerada birkaç güncelleme mevcut. Otomatik odaklama özelliği eklendi. Geçen sene de olmayan özellikler bunlar. Kutunun içinden yine çıkanlar değişmiyor. Tip C Lightning kablosu, adaptör çıkmıyor. Sim kartı yuvasını açmak için kullanılan aparat. Bir tane Apple sticker'ı çıkıyor. Bu kadar. Bu arada şunu belirtmeliyim ki bu sim kartı aparatı Amerika'daki modellerde çıkmıyor. Çünkü Amerika'daki modeller sadece eSIM içeriyor. Avrupa'daki modeller sadece fiziksel sim kart yuvası içeriyor. Bundan dolayı bu aparatı da koyuyorlar. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.